Süreyya da geliyor.
Süreyya.
Ama oraya geliyor.
Ey Türk gençliği <laughs> okuyorum. Birinci vazife Türk istiklalini ve Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Şeyler var. Haydi. Şeyleri kapatmayın, bunları açık tutun ya. Niye kapattınız? İnsanlar görsün. Uçuşuyor uçuşuyor ama.
Takmayalım da.
E5 Şöyle elimizde tutsak daha şey değil. Nasıl isterseniz.
İstediğiniz gibi. İpi de var, sallayabilirsiniz, ipini açıp.
Olmadı böyle.
Bravo Hayri Bey. Tamamdır Hayri Bey.
Neyin parasını veriyorsun?
Şey aldım ya. <laughs> Sopa sopa. Derya Beyciğim.
Çok güzel.
Vallahi.
Aa, karanlıkta ne kadar güzel görünüyor.
Beni de al.
Aa, yemyeşil. İlyas Bey yeşil.
Böyle mum yakmışlar.
Mavi, sarı. Rengarenk, cıvıl cıvıl bizimkiler.
Sarı, lacivert.
El feneri. Benim yok şapkam. Bu yol güya tek şerit ama hiç kaç şerit belli değil.
Ne yapsın insanlar bu yolu? Şey yapalım.
Bir vatandaşımız bayan geliyor merdivenlerden.
Arkadaşlar burada toplanalım. Hemen 2 dakikada çıkayım gidelim.
Kim çekiyor? Kim çekiyor? Arkadaşlar hep birlikte bir araya gelelim.
Hadi gel.
Bakın kadınlarımız okumak isteyen varsa basın açıklamasını okuyabilir. Sıkıntı yok.
Sen oku, sen oku hemen. Teklif ediyor hala.
Şimdi geldi mi herkes?
Geldik geldik.
Altıntepe Mahalle Halkı adına konuşuyoruz. Değerli basın mensupları arkadaşlarımız, Altıntepe Mahalle sakinlerimiz ve destek için aramızda olan diğer mahalleli dostlarımız, Vatan Partisi arkadaşlarımız, Cumhuriyet Kadınları Derneği arkadaşlarımız, aramıza hoş geldiniz.
Sen arkaya geç.
Bugüne kadar olan terör olaylarını nefretle kınıyoruz. Beşiktaş'ta katledilen polislerimiz ve vatandaşlarımıza, Reina'da yapılan katliamda şehit edilen polis ve vatandaşlarımıza, dün İzmir'de çok büyük bir katliamı önlemek için canını siper eden şehit polisimize rahmetler diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyoruz. Ailelerine ve emniyet mensubu teşkilatımıza, burada bulunan emniyet mensubu arkadaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Umuyoruz böyle acıları bir daha yaşamayalım. Kardeşle yan yana yaşayalım. Arkadaşlar, Altıntepe yıllardan beri süre gelen bir sorundan bahsediyor. Tünel üzerinde köprünün karşısındaki Fındıklı Mahallesi'ne giden mezarlık yolunda da bugüne kadar onlarca gasp ve taciz olaylarına tedbir alınmadığı için gelecekte de olmaya devam edecektir. Bir tedbirin alınması için mutlaka bir kurban mı vermeliyiz? Tabii ki hayır. Bugüne kadar olan olaylardan dolayı tahammül edemeyiz ve müsaade edemeyiz. Tünel üzerindeki sorunları daha 1,5 yıl evvel Küçükyalı Serin Salonu'nda yapılan Maltepe Kaymakamı, Maltepe Belediye Başkan Yardımcısı, Maltepe Emniyet Müdürü ve birim müdürlerinin hazır olduğu huzur toplantısında Altıntepe Düşünceden Eyleme Platformu olarak dile getirmiştik. İlgililer not aldılar, ilgileneceklerini söylediler. Aradan geçen 1,5 yıllık zaman diliminde hiçbir ilgili kurum sorunları çözmedi ve sonuca gitmediler. Geçici tedbirler ile Altıntepe tünel üzerindeki sorunları çözmeye çalıştılar. Sonuç ortada. Gene taciz, gene gasp olayları devam ediyor.
Aradan bir yıl, ayrıca bir yıl evvel Maltepe Belediye Başkanımız Ali Kılıç'ın Ahmet Rasim İlkokulu'nda yapmış olduğu mahalle toplantısında tünel üzerinde hiç değilse sabah 16 ile 10 arası, akşam saat 18 ile 24 arası belediye başkanımıza güvenlik memuru görevlendirmesi için önerilerde bulunmuştuk. İlgiyle dinleniyoruz ama sonuca gidemiyoruz. Altıntepe Mahallesi sakinlerinin sorunları belli. Soruna çözüm istiyoruz. 2014 yılı ortalarında Altıntepe'de olan sorunları şöyle sıralamıştık. Temel olarak Altıntepe tünel yolu ve Fındıklı tarafındaki arkadaşlar yolun karşı tarafı da aynı tehlikeyi içeriyor. Mezarlık yolu üzerindeki tehlikeden bahsetmiştik. Altıntepe Mahallesi'ndeki sokak aralarında bulunan trafikten men edilmiş hurda araçlardan bahsetmiştik. Bu araçların içerisinde kimsesizlerin kaldığını, ciddi tehlikeler oluştuğunu söylemiştik. O günden bu güne kadar ses yok. O zaman terk edilmiş araçların sayısı 28 idi. Arkadaşlar yaramızda bize destek veriyor. Emniyet birimleri birkaç gün sonra geldiler, müracaatımızı yaptığımızda incelediler ama sonuç yok. Altıntepe Mahallesi'nde bulunan harabe halde iki tane metruk binadan bahsetmiştik. Birisi İstiklal Sokak'ta, diğeri Cevahirci Sokak'ta. Bahar Sokak ile kesişim noktasında. Burada bulunan binalar hala duruyor ve değişen bir şey yok. O dönem Büyükşehir Belediyesi'ne yazmış olduğumuz tünel üzerindeki sorunlara duyarlı yaklaşan ilgililer hiç değilse çitleri yaptılar. Kesin çözüm gene yok. Altıntepe tünelden Değirmen Yolu Caddesi'ne giderken dere yatağının altında çelik bariyer çekilmesini belediyeden talep ettik. Olası bir trafik kazasında araçların dereye uçması tehlikesi var. Bu kazaların ölümlü kazalara dönüşülme riski çok büyük. Plastik uyarı bariyerleriyle iş geçiştirildi. Buranın acil olarak bariyer yapılmasını öneriyoruz. Tehlike hala devam ediyor. Arkadaşlar aramıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu arada Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin bir paragraflık bir yazısı var. Okumak isteyen arkadaş varsa onu da okusun. Destek için gelmişler. Arkadaşlar. Tamam, pardon. Buyurun, buyurun siz okuyun yazınızı. Yazı size, bende yok. Sizin elinizdeki yazıyı istiyorum. Buyurun. Buyurun. Şükran Hanım.
Vatan Partisi olarak.
Tamam. Tamam. Mahallemize destek için geldiler. Teşekkür ediyoruz arkadaşlara.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler herkese tabii öncelikle. Sevgili Maltepe'liler, kıymetli Altıntepe halkı, demokratik kitle örgütleri, dernekler, platformlar, siyasi partilerin kıymetli yöneticileri, fedakar emniyet güçlerimiz ve yerel ulusal basınımız.
Devletle ve milletçe hakkımızın elimizden alınmaya çalışıldığı bir dönemdeyiz. Böylesine insanlık dışı ve acımasız terör eylemlerine alıştırılmak istendiğimiz bu dönemde güvenlik ve huzurumuzu bozmaya yönelik adi suçlarda da artışlar yaşamaktayız. Bir toplumda adalet, hak, hukuk, ahlak bir kez bozulmaya görsün. İşte güzel Altıntepe'mizde yaşananlar bu kötü gidişatın sonucudur. Altıntepe Düşünceden Eyleme Platformu'nun bu anlamlı protestosu ve haklı eylemini Vatan Partisi Maltepe İlçe Örgütü olarak sonuna kadar destekleyeceğiz. Altıntepe'deki halkımızın huzur ve güvenliğinin sağlanması adına gereken bütün mercilere başvurarak konunun takipçisi olacağız. Huzurlu ve güvenli günlere bir an önce kavuşmak umuduyla sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Şükran Ulusoy.